Merhaba sevgili öğrencilerim. Z sesini tanıdık. Şimdi gelin hep birlikte Z sesi nasıl yazılır öğrenelim. Sevgili çocuklar, Z harfimiz üç hareketle yazılır. Öncelikle soldan sağa doğru yatay bir çizgi yapıyoruz. Sonra yukarıdan aşağıya doğru eğik bir çizgi yapıyoruz ve tekrar soldan sağa doğru yatay bir çizgi yapıp bırakıyoruz. Bu büyük Z sesimiz, büyük Z harfimiz. Şimdi küçük Z sesimizi çizelim. Tekrar orta, orta çizgiyi kullanıyoruz sevgili çocuklar. Soldan sağa doğru yatay bir çizgi, yukarıdan aşağıya doğru sol tarafa doğru eğik bir çizgi ve tekrar soldan sağa doğru yatay bir çizgi yapıp bırakıyoruz.